Selam selam. Evet, başladı bu müzik yayınımız. Burada canlı. Tamam, burada. Evet, başladı bu müzik. Moderatör mi? Benim. Neyse. Yani oyunumuza giriş yapalım. Aslında bununla alakalı uzun video yapabilirim gayet de güzel. Sadece kapak fotoğrafını tasarlayamıyorum ben. Bir tek. Kapak fotoğrafını tasarlamayı güzel öğrensem iyi olur. Bir ara yapacağım bununla alakalı video. Ama sonunda 20-30 defa yani cidden bu modlar olan bir şey yapmam bana 1 dakika 8 defa patlar. Ortalama olarak da 20 dakikada yaparız. Bu da bana kırıcı da belki patlar yerim <laughs> etmiyor hiçbir şekilde, kötü oldu biraz. <coughs>
Ben mandalina çayı demledim.
Ne çayı?
Mandalina çayı.
Mandalina çayı.
Evet.
Tamam. Mandalina çayı ne ya? <coughs> Mandalina çayı. <coughs> Mandalina çayı? Böyle bir çay mı vardı ya? Durun bekleyin. Bitki çayına benziyor biraz ama umarım. Mandalina çayı ne ya? <laughs> İçinde zencefil, bilmem garip şeyler var.
Ben arkada arkadaşımla konuşayım. Selam. Asim Gekor SRR. Hoş geldin yayına. Ben ha doğru. Allah bismillah bismillah. Oyun niye kasıyor böyle? Aa durun. Neydi o? Yok ya, gerek yok aslında o kadar. <coughs> Bu zehirleniyor mu ya? Bakmayın. Öksürük tutulması vardır bende. Bir kere öksürünce devamı geliyor sürekli. Telefondan mesaj geliyor, birisiyle konuşuyorum da bekleyin hemen ben halledeceğim. Ayda. Dayı sen elimi kırdı ya. Ben de niye hasar veremiyorum diyorum. Evet, elimi kırdığı için hasar veremedim. En son hastaneye girmiştik. Tamam, öldü. Bizim evimiz şurasıydı. Zaten bunun da özel bir girişi var. Bilen bilir. Şu şekilde. Şuradan çıktık. Buradan bu şekilde. Bunun gerisi neredendi? Buradan mıydı? Heh, tamam buradan. Evet, burası bizim evimiz. Evimiz garip olabilir, onu çok karıştırmayın. Burası mı bizim evimizin ana yeri? Yok ya, bildiğin şu. Heh, burası. Buraya yerleştim. Ve aydınlatmayı unutmuşum. Şurada uyuyayım hemen. Hemen şu şekilde yayına bakayım. Tamam, uyandık. Bununla alakalı uzun video çekmeyi işte. Bununla alakalı uzun video 100 abonede gelir, size söyleyeyim. Ona göre yani. Büyük ihtimalle hardcore'da açarım sanda. <laughs> Ama şey yaparım, böyle çanta falan alırım. Öyle. Bir de yanıma bir tane de silah alırım. Kamera bulmuşuz en son. Kamera ne işimize yarar? Çok işimize yarar.
Çok iyi yemekler bulduk. Burada eşyalarımız vardı. Şimdi bir tane silah masası yapacağız. Evet. Ama o silah masa için artık şu anda malzemelerimiz yetmiyor. Malzemelerimiz hiç yetmiyor, hem de hiç. Şunları şuralara koyalım. Bunlar kalsın bizde. Şimdi ne yapabiliriz? İlk önce şöyle şunun bir mermisini yenileyelim. Bana kalırsa şu anda en büyük sıkıntımız, ama en büyük sıkıntımız şu anda güçsüzüz. Bu yüzden diyorum ilk önce bir tane silah masası yapalım diyorum. Ve benim meşalelerim vardı. Ben nereye koydum onları? Benim meşalelerim vardı ama ben onları nereye koydum? Allah Allah. Bildim bende mesale vardı hayvan gibi. Nerede bunlar? Yoklar. İlk önce silah masası nasıl yapılıyormuş? Şu şekilde bakalım şuradan en sona gelerek. Genellikle en sonunda çıkıyor. Burada yok, burada yok, burada yok, burada da yok. Acaba güçlendirilmiş cam yapabilir miyiz? Bu silahlardan yapmayacağız. Bu silahları hayatta yapamam. Bakın şu çantalardan yapmayı düşünüyorum. Çantacık yani oyunda inanılmaz lazım. Sonra o silah masası nerede bilmiyorum. Ama o silah masası olmazsa çoğu şey olmaz. Mary Crayfish miydi? Gada Gam mı yazsam gerek öyle çıkar mı ki? İlk önce bir şuradan deneyelim şansımızı. Hemen öyle yapmayalım. Bence Gun yazsam çıkar. Ne diyorsun? Çıkmadı. Ha, ne güzel. Silah masasının yapılışını bilmediğim için bakmam lazım. Moda eklediğimden de eminim şimdi bir de. Yarım saat böyle arayacağız mı? <coughs> Ha.
Evet. Burada mı diyorsa yok, burada da değil. Şimdi bak bunlar. Bunların silahı var. Birazdan çıkar zaten bunlardan sonra. Allah Allah, nerede ya bunlar? Heh. Bak bu silahlardan yapmayacağız bir kere. Ama bunların masası var işte. O masanın başka bir silah modu ekledim ama onun masasını bulamıyorum şu anda. Durun, modun orijinaline bakacağım. Selam. Yok zaten Tanjiro. Tanjiro gayet iyi. Sen nereden açıldın ya? Bir moddan bakayım diyeceğim de. Şu anda oynuyorum, bakmak istemiyorum. O zaman YouTube'dan arayalım. YouTube'da güzeldir. YouTube'da güzeldir diyorum. Şuradan hemen çıktı zaten. Ben bunun masasının ismini bilmiyorum, ona bakacağım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Da ama güzel yani bunları böyle modifiye
Ne? Onun ismi ne?
edebiliyoruz. Şunu
Workbench. Öyle isim mi koyulur oyun ya? Neye bak? Heh. Çıkmadı. Bir daha bakalım.
silahlar var. Çok fazla yok ama güzel yani. Bunları böyle modifiye edebiliyoruz. Şunu
İlk başı büyükmüş. Çok fark ediyor onlar, nedense bilmiyorum. Şimdi bakalım. Evet. <laughs> Yapılısı yazmıyor. Bakacağız bir şekilde artık. O zaman ilk bunu yapalım. Nasıl yapılıyor? Demiri, odun bağım lazım. Odun kazacağım, demirimiz var. O zaman odun kazmaya gidelim. Ne kırdı oradan? Yoksa düşündüm sevmiyor ya. Hiç uğraşamam onlarla şimdi bir de. Oo. Tamam. Hiç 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 ama hiç açıcı.
Elimi kırdın. Oo, oo. Enayiler. Ne oldu, tırmanamıyor musunuz? Şu şekilde. Hop valla. Aa. <laughs> Yetenek yükselmiş. Buradan herhalde. Diğerinde bakalım. Buradan da yükselmiş. Bence can daha iyi. Hız. Normal hıza verelim. Şu anda bir tık daha fazla canımız var. Bir tık o da. Tamam, şu anda bütün her şey tamam. Sadece şuradan demirleri. Şu şekilde. Hayır bekleyin, şu şekildeydi değil mi? Tamam, yaptık. O. Bu değil. Aha. Aha, aha, aha. <laughs> O zaman şu durun bakın. Test amaçlı. Senin ismin bu ama. Biz şunu şu şekilde değiştirelim. Görmediniz hiçbir şey. Görmediniz. Kesinlikle. Sev. <laughs> Tamam o zaman.